Hocam.
Evet.
Başladık hocam, gidiyoruz şimdi.
Evet.
Evet işte bu.
Furkan sıkı tut abi.
Dağ kızağı hocam. Süper bir olay yani. Orta, ortamın ağzına sıçacağız şimdi.
Tutuyor musun onu?
Telefon tutabilecek miyim bilmiyorum lan.
Ver bana.
Yok ben tutarım dur. <laughs> Şu ortama bak, ortama.
İyi misin? Ha? Yavrum.
Yavrum benim. Keşke.
Şimdi buradan bir koyarım, bir koyarım. Allah!
Ne, neyi koyuyor? Nereye koyuyor?
Önümde sen varsın vallahi. Ne ver neye kayacağım. <laughs>
Tut tut tut. Sen tut şimdi. Şimdi tutuyorsun. Virajlarda frene basmayı unutma, tamam mı hocam?
Freni nasıl basacağım?
Geri çekeceğim onu. İleri ittir ittir ileri. Biraz sonra çok kötü ineceğiz. Hocam dönüş var. Ne bok yiyeceğiz? Bak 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 bak.
Yarra!
Sus lan sus. YouTube'a vereceğiz bunu. <laughs> Anam!
Shit!
Çok kötü dönüyoruz.
Fren. Düşmeyiz değil mi?
Çok kötüyüz. Anam! Anam, anam gidiyor ya. Anam gidiyoruz ya. Anam!
Shit!
Wow!
Hadi be.
Anam! Tut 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 gidiyoruz. Ya gidiyoruz lan. Devrileceğiz birazdan.
Lan.
Oh, biraz shit! No! Shit, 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 shit!
Amına koyayım.
Dönüş dönüş. Hocam süper miyiz neyiz ya?
Oluyor.
Şu anda manyak bir şekilde gidiyoruz.
Yaklaşık kırk kilometre hızla. Shit.
Oh!
Ver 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 ver. O kadar da değil.
Yavaşlamak için bizim maceramıza bu kadar be kardeş.
Yapacak bir şey yok dostum. Çak çak çak. Dedim siktir.
İşte bu kadar bak.